Kağızman Festivali'nde tüm arkadaşlara da üstün başarılar dilerim ve bana göstermiş olduğu ilgiye de teşekkür ediyorum. Festivalde tüm arkadaşların emeğine teşekkür ediyorum. Bunlar onların anısı ve hatırası olarak paylaşıyorum. Kağızman Kayısı Festivali, Sayın e, Belediye Başkanımız ve Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Sayın e, Belediye Başkanımıza, Kaymakamımızı yer aldığı göstereyim. Şu Ka- Sayın Belediye Başkanımız, şu da Sayın Kaymakamımız. Ve ustam Sait Küçük'le hocam Zeki. Bu Sait Küçük ustam, yani beni yetiştiren, şair olarak yetiştiren ustam. Bu da e, Zeki abi, İzmir T R T'sinde emekli olmuş bir hocamız. Hoca gibi bize eğitti. Bizi daha doğrusu oyuttu, eğitti. Öyle, bu e, edebiyata kazandırdı. Bu da ustam Sait Küçük. Bu da Ze- Zeki Hocam. Hepsi, tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sonsuz saygılarımı sunuyorum. Ve Abdurrahman abi. Ve Sayın Hocama söyleyeyim. Bu da ben gariban Cemal Gökçe. Ee, benim festivalim ki Cemal Gökçe ve yazdığımız şiire de yer verdiler. Teşekkür ediyorum. Ve bu şiiri de beste yapmış Sayın Zeki hocamız ve Sait Küçük ustam beraber bunu beste yapmışlar. Ee, Gökçeoğlu olarak mana. Şimdi bana bu Festivalda verdikleri ödülü saklayacağım. Yıllar geçse de hatıra saklanıyor. İnsan ölür, eseri kalır. Bu bir eser olarak arkadaşlarımın eseri burada, kitapta. Kayısı Festivali, Kars, Kağızman Kayısı Festivali. Bu da plaketi. Bu C D'si. Bu C D'si, bu da sanatçı arkadaşlar. Bu da çantası. Teşekkürlerimi borç bildim. Teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımı sonsuza sunuyorum. Allah'a emanet olun. İzleyicimize de saygı ve sevgilerimi sonsuza sunuyorum. Ve sanatçı yazar arkadaşlarımız, hocalarımız ve üstadlarımızı hepsini saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. İzleyicilerimiz de dahil. Hepinize Allah'a emanet olun. Ben e, Cemal Gökçe Mana e, Gökçeoğlu Gökçeoğlu diye.